Denizin dibinde hatçam demirden evler, ak gerdanın altında da çiftedir benler. O kınalı parmaklarda o beyaz eller, yolcuyu yolundan eyleyen dilber. Alçaklara karlar yağmış, yükseklere buz. Gel seninle gezelim ince belli kız. Ovalara duman çökmüş, göremedin mi? Ağız geldi saçını öremedin mi? Arvallı'nın önünde de pınarlar harlar, Hatçam çıkmış pencereye ay gibi parlar. Ben Hacca'yı yitirdim de dumanlı dağlar, gözlerimin buharları durmadan çağlar. Ovalara duman çökmüş, göremedin mi? Ağız geldi saçını öremedin mi? Alçaklara karlar yağmış, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Yüce dağ başına haccam ekin ekilmez. Yağmur yağmayınca aman kökü sökülmez. Ellerin köyünde haccam kahir çekilmez. Doldur avluları içelim haccam. Dalga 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 dalgalanıyor. Haccayı görenler aman sevdalanıyor. Onu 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 onu, ben de yandım Hacca'nın mor fistanına.